Herkese merhaba. Bugün hepimizin bildiğini sandığı ama aslında arkasında acayip ilginç bir astronomi yatan bir konuyu, yani mevsimleri konuşacağız. Hani okulda öğrendiğimiz şeyler vardı ya, acaba ne kadarı doğruydu? Gelin bu işin aslını birlikte ortaya çıkaralım. Soru çok basit gibi duruyor değil mi? Ama inanın bana cevabı sandığımızdan çok daha karmaşık ve büyüleyici. Şöyle bir hafızamızı yoklayalım, bize ne öğretilmişti? Şimdi çoğumuzun aklına gelen ilk şey ne? Ee, yazın sıcaktır çünkü güneşe daha yakınız, kışın da soğuktur çünkü uzağız. Kulağa mantıklı geliyor değil mi? Ama işte durum hiç de öyle değil. Gerçek hikayenin kahramanı gezegenimizin o meşhur eksen eğikliği. Peki bu mesafe olayının neden tamamen bir şehir efsanesi olduğunu size hemen göstereyim. Şimdi sıkı durun çünkü asıl bomba şimdi geliyor. Evet, kesinlikle yanlış duymadınız. Biz burada Kuzey Yarımküre'de o en soğuk günleri yaşarken, kabanlarımıza sarılmışken, gezegenimiz aslında güneşe yıl içindeki en yakın konumunda oluyor. Bu nasıl olabilir? Bu işte bir terslik yok mu? Bilimsel adı günberi, yani dünyanın güneşe beri gel dediği o an. Ve bu olay her yıl ne zaman yaşanıyor biliyor musunuz? Ocak ayının hemen başlarında. Yani tam da kışın ortasında. E madalyonun bir de diğer yüzü var, gün öte. Bu da dünyanın güneşten en uzak olduğu, tabiri caizse öteye git dediği zaman. Peki bu ne zaman oluyor? Temmuz ayının başlarında. Yani kuzey yarımkürede o bunaltıcı yaz sıcaklarını yaşadığımız günlerde. Sanırım artık hepimiz hemfikiriz, mesafe, sıcaklığın ana sebebi falan değil. Peki o zaman bu yakınlaşıp uzaklaşmanın hiçbir anlamı yok mu? Var tabii ki ama sıcaklık üzerinde değil. Dünyanın bu eliptik yörüngesi çok ilginç bir şekilde bizim takvimimizi ve hatta mevsimlerin ne kadar sürdüğünü etkiliyor. Nasıl mı? Anlatıyorum. Şu anımsatıcıya bayılıyorum. Gerçekten harika. Gün beri, yani güneşe yakın olduğumuzda sanki bize beri gel diyor. Afel ise uzaklaştığımızda, hani şu İngilizce'deki away, yani uzak kelimesinden geliyor, aklınızda oradan da kalabilir. Bu ikisini bir daha unutmazsınız. Olayın mantığı aslında çok basit. Dünya Ocak'ta güneşe yaklaştıkça güneşin devasa kütle çekim kuvveti onu daha güçlü çekiyor. Bu güçlü çekim de gezegenimizin yörüngesinde adeta ayağını gaz pedalına koymasına neden oluyor. Kısacası dünya hızlanıyor. İşte bütün olayın kilit noktası tam da burası. Dünyanın bu hızlanıp yavaşlaması bizi ne ısıtıyor ne de soğutuyor. Ama bu hız değişiminin o kadar şaşırtıcı bir sonucu var ki zamanın kendisini, yani bizim kullandığımız takvimi etkiliyor. Ve bu hız değişiminin sonuçları gerçekten inanılmaz. Düşünsenize, Dünya Ocak ayında o kadar hızlanıyor ki Şubat ayını resmen depar atarak geçiyor. Hani hep merak ederiz ya, Şubat neden yirmi sekiz gün diye, işte sebeplerinden biri tam olarak bu. Öte yandan Temmuz'da yörüngede biraz tembellik yapıp yavaşladığı için sonbahar ekinoksu olması gerekenden iki gün sonra, yani yirmi üç Eylül'de geliyor. Tüm bunların toplamı ne demek biliyor musunuz? Kuzey yarımkürede yazlar, kışlardan birkaç gün daha uzun sürüyor. Evet evet, mevsimlerin süresi bile eşit değil.
Tamam, yörüngenin takvimimize olan ilginç etkisini anladık, şimdi gelelim ana yemeğe. Mevsimlerin var olmasının asıl, gerçek tek nedenine, eksen eğikliğine. İşte sihirli sayı bu, yirmi üç buçuk derece. Gezegenimiz uzayda dimdik durmuyor, şöyle hafifçe yirmi üç nokta beş derece yana yatık bir şekilde dönüyor. Ve işte bu küçücük eğiklik dünyamızdaki her şeyi ama her şeyi değiştiriyor. Peki neden bu kadar önemli bu eğiklik? Çünkü güneş ışınlarının bize geliş açısını belirliyor. Şöyle düşünün, bir el fenerini duvara tam dik tuttuğunuzda ne olur? Küçücük parlak bir nokta. Bütün enerji o küçük alana toplanır. Ama feneri şöyle bir eğdiğinizde ışık daha geniş bir alana yayılır ve gücü azalır, değil mi? İşte güneş ışınları içinde durum birebir aynı. Dünya, güneş etrafındaki o bir yıllık yolculuğunda bu yirmi üç nokta beş derecelik eğikliğini hiç bozmuyor. Hep aynı şekilde eğik duruyor. Bu da şu demek, yılın bir zamanı kuzey yarımküre güneşe doğru daha dönükken, altı ay sonra bu sefer güney yarımküre güneşe doğru daha dönük oluyor. Hadi şimdi bu iki bilgiyi, yani yörüngeyi ve eğikliği birleştirelim. Dünyanın bir yıllık turunda mevsimlerin nasıl oluştuğuna şöyle bir bakalım. Mesela yirmi bir Haziran'da bizim kuzey yarımküre güneşe doğru en yatık pozisyonda, güneş ışınları bize en dik açıyla geliyor ve bu da yazı başlatıyor. altı ay ileri saralım, yirmi bir Aralık'a gelelim. Bu sefer tam tersi, kuzey yarımküre güneşten uzağa doğru eğik, ışınlar çok daha eğik geliyor, daha az ısıtıyor ve hop kış başlıyor. Mart ve Eylül'deki ekinokslar da bu iki uç arasındaki o güzel geçiş dönemleri. Yani ilkbahar ve sonbahar. O halde bütün bu konuştuklarımızı toparlayıp sonuca bağlayalım. Mevsimleri oluşturan asıl güç neymiş? Özetin özeti şu, iki temel etkenimiz var. Biri dünyanın eliptik yörüngesi. Bu mevsimlerin varlık sebebi değil, sadece onların ne kadar süreceğini belirliyor. Ama mevsimlerin var olmasının, yani yazın sıcak, kışın soğuk olmasının tek ve asıl nedeni o sihirli eksen eğikliği. Kısacası bu bölümden aklınızda kalması gereken en önemli cümle şu. Mevsimleri yaratan şey güneşe olan mesafemiz değil, ona olan duruşumuz, yani açımızdır. Bütün sır o yirmi üç nokta beş derecede saklı. Peki size şöyle bir düşünce deneyi bırakayım. Ya bu eğiklik olmasaydı ya da daha az ya da çok daha fazla olsaydı nasıl bir gezegende yaşıyor olurduk? Belki de hiç mevsim olmazdı ya da tam tersi aşırı sert, yaşanması çok zor mevsimler olurdu. İşte bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.